İkinci yarı başladı. Ümeyr'de top. Ümeyr'den Burak'tan Atlas'a güzel bir orta, Atlas tamamlayamadı. Kayabaşı 5-1'lik bir skorla önde. Kaleci Barış kullandı. Mahmut'la. Mahmut indirdi topu. Atlas girdi araya. Hakem faul dedi. Faul Kayabaşı, Atlas kullandı Burak'la. Burak'tan içeriye Mahmut girdi araya. Atlas geçti rakibine. Atlas bir vuruş. Out. Mahmut pas arkadaşını arıyor. Umut'u gördü. Umut. Umut'tan tekrar Mahmut. Mahmut'tan Vedat. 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 Mahmut. Samet. Samet. Samet Sinan'ı gördü. Mahmut da tekrar. Sinan. Sinan'ı gördü. Sinan. Sinan. Burak girdi. Burak. Burak'tan Mertcan'a. 4'e 1 yakalandı Arnavutköy derken ve hatalı pas geldi. Umut kullandı. Umut. Umut'tan Mahmut'a. Mahmut'tan bir vuruş. Yok abi. Bir hatalı pas geldi. Kaleci Ahmet kafasıyla güzel müdahale. Kayabaşı 3'e 1, 3'e 2 yakaladı. Atlas. Atlas'tan Mertcan'a. Mertcan indirdi Burak'a. Burak. Burak yavaşlattı biraz oyunu. Hala Burak'ta top. Burak. Burak. Burak'tan kaleciye dönüyor. Kaleciye döndü. Ve elle müdahale.
Ya bu ne abi?
Ümeyr. Topun başında Ümeyr. Oradan tehlikeli vurur Ümeyr. Ümeyr topun başında. Ümeyr geliyor. Ümeyr. Ümeyr kaleci Barış. Kaleci Barış'ın üstüne vurdu Ümeyr. Mahmut'u gördü. Mahmut'tan Vedat. Vedat. Sinan ben boş değil. Sinan'ı gördü ve hatalı pas. Ömer girdi araya. Ömer'den Mertcan. Şimdi Burak. Tekrar Mertcan. Tekrar Burak. Ümeyr'i gördü. Ümeyr Atlas'ı gördü. Atlas. Atlas ve defans Mahmut girdi araya. Defans Mahmut girdi araya. Bir şey yok dediler. Bir şey yok dendi.
Kullandı taç atışını Burak. Burak'tan Mertcan'a. Mertcan topu alamadı. Mertcan topu alamadı. Mahmut kullandı taç atışını. Vedat'ı gördü. Vedat. Vedat. Pas verecek arkadaşını aradı, bulamadı. Mahmut da Atlas. Top Mahmut'tan döndü. Kaleci Ahmet kullandı taç atışını Atlas'la. Atlas. Atlas'tan Mertcan'ı gördü. Mertcan indiremedi. Mahmut girdi araya. Faul dedi hakem. Hakem Arnavutköy AŞ'ye faul yaptı Kayabaşı'na dedi. Atlas hızlıca kullandı Burak. Burak. Burak'tan bir pas derken hatalı bir pas geldi. Burak tekrar Burak'la top. Atlas'ı gördü. Atlas indirdi derken. Kaleci Barış. Barış. Top kaybı geldi Mertcan'a. Mertcan'dan Atlas. Atlas'tan da hatalı pas geldi. Mahmut o top. Mahmut. Mahmut'tan hatalı bir pas. Atlas. Atlas pas verecek arkadaşını arıyor Atlas. Atlas pas verecek arkadaşını arıyor. Gördü Mertcan'ı. Mertcan. Mertcan'dan güzel bir dokunuş. Burak. Burak. Burak rakibini geçti. Burak ikinci rakibini geçti. Burak. Burak'tan Mertcan'a. Mertcan'dan Atlas'a. Atlas'tan çok güzel bir gol. Atlas'tan çok güzel bir gol. Çalışılmış bir gol. Çok çalışılmış bir gol, bir gol. Çok çalışılmış bir gol, bir gol. Mahmut. Mahmut uzaklardan bir vuruş. Ömer. Ömer girdi araya. Mahmut kullandı. Mahmut'la tekrar Burak. Burak girdi araya. Burak rakibini geçiyor. Burak rakibini geçti. Atlas'a. Atlas güzel kontrol yaptı. Atlas aldı topu. Atlas. Atlas rakibini geçti derken Mahmut girdi araya ve korner. Ve korner. Atlas kullandı korneri. Mahmut girdi araya. Mertcan. Mertcan'dan güzel bir vuruş out. Mertcan'dan güzel bir vuruş out. KAYABAŞI 6, Arnavutköy 1. Güzel hırslı maç izliyoruz. İki takım da oyundan düşmeden oynadı. Mertcan girmek istedi, araya giremedi. Mahmut'a güzel bıraktı. Mahmut. Mahmut'tan Vedat'a. Vedat. Vedat'tan tekrar Mahmut'tan Ömer girdi araya. Ömer'den çok kritik müdahale Burak. Burak'tan Mertcan'a derken taç. Burak'tan Mertcan'a derken taç. Mahmut kullandı Vedat'la. Vedat. Vedat'tan tekrar Mahmut. Vedat. Kaleci Ahmet. Kaleci Ahmet çok güzel girdi araya Ömer. Mahmut ve kaleci ve Emirhan çok güzel girdi araya. Emirhan'dan çok kritik müdahale geldi. Taç. KAYABAŞI Arnavutköy taç kullanacak.
Arnavutköy kullandı taçı. Ümeyr girdi araya. Ümeyr. Ümeyr. Atlas hızla çıkıyor. Atlas aldı topu. Atlas. Atlas'tan Mertcan'a. Mertcan Ümeyr'e çok güzel bıraktı. Ümeyr Burak. Burak çok güzel bir vuruş direkt. Burak'tan çok güzel bir vuruş ama direkt. Tekrar Burak'ta top. Burak'tan Mertcan'a. Mertcan out. Mertcan'dan güzel bir kafa vuruşu ama az farkla out. Mertcan'dan çok güzel bir kafa vuruşu ama az farkla out. Mahmut'tan Vedat. Sinan'la top kaybı yaşandı Arnavutköy'den. Ümeyr hemen kullandı taçı. Burak'tan uzaklardan bir vuruş out. Burak'tan uzaklardan bir vuruş ama out. Mahmut kullandı hızlıca bir şekilde. Vedat aldı topu. Vedat. Vedat'tan Umut'a bir pas. Ve faul. Hakem faul dedi. Çok yakın bir yer. Tehlikeli vuruş çıkabilir. Topun başına Mahmut var. Mahmut geliyor. Bir kişilik baraj var. Mahmut geldi vurdu ve out. Mahmut geldi vurdu ve out. Evet, Mertcan çıktı. Ümeyr aldı topu. Ümeyr'den Burak'a. Burak. Burak'tan Atlas'a. Atlas top kaybı yaptı. Top kaybı yaptı ve tekrar top Arnavutköy'de. Mahmut kullandı. Sinan'la Sinan. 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 Sinan birinci rakibini geçti. Tekrar Mahmut'a. Mahmut'tan içeri güzel pas Umut'a. Umut out. Umut out. Atlas'a hızlı bir top. Atlas'a hızlı bir top. Atlas'a hızlı bir top. Emirhan. Emirhan'dan Ümeyr'e. Ümeyr'den Burak. Burak. Burak pas verecek arkadaşını arıyor Burak. Burak'tan Ömer. Ömer. Ömer hızla çıkıyor içeri. Ömer. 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 Ömer'den bir pas tekrar Ömer'de top. Ömer'den içeri bir pas. Kale defans. Pas güzel müdahaleye girdi içeri. Umut'ta top. Umut. Umut pas verecek arkadaşını arıyor Umut. Umut. Hala Umut'ta top. Umut. Emirhan'dan müdahale geldi ve taç. Taç.
Burak. Burak. Burak'tan Atlas'a güzel pas. Atlas. Atlas içeri bıraktı ve kaleci Barış. Kaleci Barış ayağıyla çok güzel çıkardı topu. Mahmut. Mahmut. Mahmut yavaş yavaş çıkıyor ileri. Mahmut'tan Sinan'a. Sinan. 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 Sinan'dan tekrar Mahmut. Tekrar Sinan. Sinan vurdu ve çok güzel bir gol. Arnavutköy ikinci golünü atıyor Sinan'la. 6-2 geldi skor. Kayabaşı 6, Arnavutköy 2. Bol gollü maç izliyoruz. Ümeyr çıktı oradan. Ümeyr'den Burak'a. Burak'tan Atlas. Atlas. Atlas pas verecek arkadaş. Atlas kendine gitti. Top kaybı yaptı. Sinan. Sinan'dan kalecisine geri pas Barış'a. Barış'tan Umut. Umut. Umut'tan Mahmut. Mahmut'tan Vedat derken Emirhan girdi araya. Emirhan'dan Atlas. Atlas uzaklardan bir vuruş kaleci Barış. Uzaklardan bir vuruş kaleci Barış. Umut aldı topu Umut. Top kaybı geldi Burak. Burak'tan Ümeyr. Ümeyr karşı karşıya. Ümeyr vurdu ve defans. Defans kale gibi çıktı resmen. Mahmut. Mahmut da top. Mahmut. Mahmut. Mahmut'tan Umut. Sinan'a. Sinan. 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 Sinan'dan tekrar Umut'a. Umut bir vuruş direkt. Güzel bir vuruş direkt. Çok güzel vurdu ama direkten döndü. Ömer taç atışını kullanacak. Ömer kullandı. Arkadaşını Ümeyr'le. Burak koşuyor. Sinan koşuyor. Sinan'dan iyi hızlı müdahale geldi. Burak topu almadan. Umut girdi. Sinan girdi. Vedat'la top. Vedat'tan Sinan. Sinan'dan Mahmut'a. Mahmut. Mahmut'tan bir vuruş kaleci çok güzel çıkardı. Kaleci Ahmet çok güzel çıkardı. Tekrar Sinan. Sinan. Sinan'dan bir vuruş out. Sinan'dan bir vuruş out.
Al Atlas.
Kaleci Atlas'la başladı. Atlas. Atlas pas verecek arkadaşını arıyor. Atlas. Atlas kendi başına çıkıyor. Atlas kullandı taç atışını Ömer'le. Ümeyr'le. Ümeyr. Atlas kendi çıkıyor. Umut. Umut. Umut ileri çıkıyor Umut. Umut ileri çıkıyor Umut. Umut. Umut'tan Sinan'a. Sinan. Sinan arayı gördü. Sinan. Sinan'dan Mahmut'a. Tekrar Umut'a. Umut. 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 Taç. Taç.
Ömer kullandı Ümeyr'le. Ümeyr'den Burak'a. Burak. Burak rakibini geçti. Burak rakibini geçti Ümeyr'e. Ümeyr bir defanstan çok kritik müdahale. Sinan. Sinan. Sinan rakibini geçti. Sinan Emirhan'ı geçti. Ve taç. Ve taç. Arnavutköy taç atışı kullanacak. Kullandı ve korner. Mahmut'tan güzel bir vuruş ama korner. Mahmut topun başında. Kullandı ve kaleci de Ahmet'ten çok güzel müdahale geldi. Umut'tan güzel müdahale. Kaleci Barış'ta top. Barış. Barış'tan çok güzel bir müdahale. Ahmet'te top. Ahmet. Ahmet'ten Umut'a. Bir geri pas geldi Umut'a. Umut kullandı taç atışını Mahmut'la. Mahmut kafayla indirdi. Sinan'a. Sinan'la top. Sinan almak isterken güzel müdahale geldi oradan. Atlas'ta top. Atlas. Atlas aradan çok güzel pas attı Burak'a. Tekrar Atlas'ta top. Atlas'tan tekrar Burak'a. Burak. Burak kişinin arasından çıktı. Burak'tan Ümeyr. Ümeyr. Ümeyr ve kaleci Barış. Kaleci Barış'tan çok kritik müdahale geldi. Ümeyr'i kullanacak şimdi. Ümeyr Burak'la kullandı. Burak. Burak'tan Atlas'a. Atlas'tan gelmeden bir top kaybı geldi. Bir top kaybı geldi. Barış kullandı. Barış Sinan'la kullandı. Ömer girdi araya. Ömer'den uzaklardan biri vuruş out. Uzaklardan biri vuruş out. Mahmut topun başında. Mahmut Sinan'la kullandı. Sinan. Sinan. Sinan yavaş yavaş çıkıyor ileri. Sinan'dan Mahmut'a. Mahmut. Mahmut'tan tekrar Sinan'a. Sinan. Sinan pas akışları vurdu ve Emirhan'dan döndü. Emirhan'dan duvar gibi müdahale aynı. Mahmut'ta top. Mahmut'tan Ümit. Ümit'ten tekrar Mahmut. Defansta paslaşıyorlar. Tekrar Mahmut. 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 Burak çok güzel girdi araya. Burak çok güzel girdi araya. 3'e 3 yakalandı Arnavutköy. Tekrar girdi araya Mahmut. Burak'ın topunu çekti aldı. Mahmut. Mahmut'tan Ümit. Ümit. Ümit uzaklardan bir vuruş. Ömer'den döndü. Tekrar tekrar Mahmut'ta top. Ve vuruş yine Ömer'den. Mahmut kaleci Ahmet. Vuruş out. Ve out. Neler yaşandı öyle az önce.
Kaleci Ahmet topun başında Burak'la kullandı. Oyun biraz soğudu. Oyun biraz yavaşladı. Burak ileriye doğru vurdu Mahmut'a. Mahmut. Mahmut. Mahmut uzaklardan vuracak. Mahmut uzaklardan bir şut, Burak çıktı. Burak. Burak'tan içeri çok güzel pas Ümeyr'e. Ümeyr'den pas hatası. Ümeyr'den pas hatası. Barış. Hakem faul dedi. Hızlıca kullandı Arnavutköy. Mahmut'a. Mahmut'tan Sinan. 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 Ömer girdi araya. Korner. Arnavutköy korner kullanacak. KAYABAŞI 6, Arnavutköy 2'lik gibi skor var ortada. Korner kullanıldı ama pas hatası. Atlas. Atlas. Burak'ta top. Burak. Burak. Burak'tan Atlas. Atlas'tan Burak. Burak'tan Ümeyr. Ümeyr vurdu ve kaleci Barış. Kaleci Barış. Vurdu ve out. Ahmet kullandı atışı. Burak'la Burak indirdi. Ümeyr'e indirdi. Ümeyr. Ümeyr karşı karşıya. Ümeyr. Ümeyr kaleciyi geçti. Ümeyr kaleciyi geçti. Ümeyr. Ümeyr yavaşlattı topu. Ve defans Mahmut girdi araya. Uzun bir vuruş. Ahmet. Ahmet'ten bir vuruş. Burak girdi araya. Burak'tan Sinan. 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 Sinan'dan tekrar içeri bir vuruş ve çok güzel bir gol. Çok güzel bir gol geldi Mahmut'tan. Arnavutköy 3. KAYABAŞI 6. Son dakikalarda güzel bir gol geldi Arnavutköy'den. Resmen hatayı affetmem gibi. Ümeyr kullandı. Mahmut'ta top. Mahmut. Mahmut. Mahmut'tan Sinan'a. Sinan'dan Umut'a. Hala Mahmut'taymış top. Mahmut. Emirhan girdi araya. Mahmut'ta top. Mahmut'tan out. Ahmet hızlıca kullandı Atlas'a. Atlas. Atlas. Ve kaleci Mahmut. Defans Mahmut'tan çok güzel müdahale geldi. Yusuf'ta top. Yusuf. Yusuf. Yusuf Atlas'ı gördü. Atlas. Atlas. Atlas defans Mahmut çok güzel girdi araya. Atlas araya girmek istedi. Kaleci Barış. Kaleci Barış'tan uzaklara bir vuruş. Uzaklara bir vuruş ve kaleci Ahmet rahatlıkla kontrol etti, aldı topu. Burak'la. Burak. Burak.
Burak da top hala. Burak Atlas'la oynadı. Atlas'tan sonra Üzeyir'e geldi. Ümeyir. Ümeyir. Ümeyr'den Atlas'a. Atlas. Atlas da top hala. Atlas topu yumuşattı. Atlas'tan Burak. Burak. Ve bir vuruş Sinan'dan döndü top. Sinan'dan Mahmut. Atlas girdi araya. Atlas çok güzel girdi araya. Atlas girdi araya. Atlas Burak'ı gördü. Burak. Burak'tan Ümeyr'e çok güzel pas derken defans Mahmut girdi araya. Pardon reis. Ümeyr girdi araya. Burak. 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 Burak'tan bir defanstan bir ters vuruş ama kaleci. Defanstan bir ters vuruş ama kaleci. Yusuf girdi araya. Tarık'tan güzel pas Ümit'e. Ümit derken defans Emirhan. Emirhan çok güzel girdi araya. Emirhan çok güzel girdi araya. Taç atışını kullandı Emirhan Burak'la. Burak. Burak'la kullandı. Ömer. Ömer'den bir hatalı pas.
Daha 5 dakika var beyler.
Taç Kayabaşı'nın. Sinan. Sinan kullandı Mahmut'la. Mahmut'tan tekrar Sinan. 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 Sinan'dan araya.
Neyse Mahmut ben Sinan. Forvet oyna ben Sinan o Mahmut.
Araya girdi. Uzaklardan bir vuruş out. Uzaklardan bir vuruş out. Sinan. Mahmut. Mahmut içeri bir vuruş Umut'a. Umut. Umut ve araya Emirhan girdi. Tekrar Umut'la ve kaleci Ahmet. Kaleci Ahmet'ten müthiş bir kurtarış geldi. Kaleci Ahmet'ten çok güzel bir kurtarış geldi.
Buradayım, buradayım, buradayım.
Mahmut kullanacak. Mahmut kullandı ve Atlas'tan güzel bir müdahale geldi. Burak'la. Burak. Burak'tan Ümeyr'e çok güzel pas. Ümeyr Atlas'a. Atlas ve kaleci Barış çok güzel girdi araya. Hala Ümeyr'de top. Ümeyr'den Burak'a. Burak. Burak uzaklardan bir vuruş out. Uzaklardan biri vuruş out ve maç bitti. 6 Kayabaşı 3 Arnavutköy bir skorla maç bitti.